Şimdi kardeş arılarımızı biliyorsun, önce aşı yaptık. Anaları verdik. Analar çıktı. Bazıları kesti. Kesenlere tekrar meme verdik. İşte o ne uğraş? Yalnız yavruya geçen arıları güçlendirme. Şimdi konumuz bu. Tamam, arıyı iki çıta böldük. Arıyı analandırdık. Arı yavruya geçti ama bir de bunu güçlendirmek gerekiyor.
Evet.
En azından bir kere takviye vermek lazım o. En azından. Ama ne zaman? Arı yavruya geçtikten yedi gün sonra. Bak yedi günde oldu. Şimdi önce bir kovanımıza bir bakak.
Evet abi.
Bunlar ruşet kovan.
Hı hı.
Bugün arı biraz hırçın olduğu için tam tesisat giyinmek zorunda kaldım yani.
Tamam abi.
Yağmur yağdı çünkü. Şimdi ben size onu göstereceğim. Şimdi makroyu takman lazım.
Makroyu getirmedim ama.
Ha, getirmem de bak şimdi şu ana.
Evet.
Bu Belfast bir ana. Bak şimdi şurada sulandırmış. Görüyor musun? Bak. İçine arı sütünü bırakmış bak.
Evet abi, ben geliyorum.
Ha, ha sen kamerada gör, görüyor değil mi?
Hı hı.
Ha. Bak ana da burada geziyor.
Evet.
Şimdi buna ben güçlendirmem için takviye vermem gerekiyor. Bir tane, en azından bir tane vereceğim buna. Bu üç çıtayı basan bir arı. Yalnız verdiğim takviye buradaki arılar onu basması gerekiyor. Basmazsa üşütürsün, hastalanır.
Anladım abi.
He, şimdi bunu kapatak. Şöyle güçlü olup da tam da güçlü arımız bu sene yok zaten. İşte sen şimdi hemen şey etme. Ha, tamam. Arılar sezon bitti. Sezon bitişine arılar yığıldı kaldı kardeş. Şimdi bakacağız. Ha, mesela yavru vurmuş bir sökmüş. Hangisi daha şey çabuk çıkar ona bakıyorum ben şimdi. İçinden çıtamızı bulduk kardeş. Bak. Komple yaklaşık çıkmakta olan yavru bunlar.
Evet.
Bunlar ne yapıyor? Önce şöyle bir bakıyor. Hiç arılarda bal da kalmamış bak. Şimdi aslında bunlara şu şekilde yapıyorum bak. Bismillah. Yalnız bunu ben veriyorum ya. Bunun üzerinde uçmakta olan arı olmayacak. Ama yeni çıkmış yavrular olsun. Uçmakta olan arı olur da ben onu verirsem anaya keser. Ana taze yani. Onun için bu şekilde böyle kalsın bu. Şimdi gel kardeş. He. Az önce gösterdiğim arıyı görmüştük zaten. Şimdi ben Bismillah diyor buraya. Bunun şurasına atıyor bak ortaya. Attım ve bunu sıkıştırıyorum. Heh. Yalnız buna burada yemlik de yokmuş. Bunu artık şey, bakmam, gerçi balı bayağı var da. Heh. Şimdi bu arımız ne olur biliyor musun? Şöyle yaklaşık bir hafta sonra bu yavruyu söker. üç çıtaydı, dört beş çıta olur. İşte oldu ana arı. Yalnız geride kalan arımız aç, hem şey yok.
Şu. Evet.
Onun için ben ona İçinde yarım kilo, bir kilo olan ballı çıtalar var bak.
Evet.
Bunlardan vereyim. Bu arı bayağı basız kalmaya başlar. Bunu verip artık göç hazırlığımız var bizim. Göçeceğiz Allah izin verirse. Ha, buna bu peteği atmazsam ballı çıtayı ben içinde bir çıta da aldım zaten. Maskeyi taktım ama gene de kafayı açıyor. Ha, alışmışık çünkü. Ama her ihtimale karşı savunma. Şimdi bu işimiz tamam kardeş. Bunu da kapatıyor. Şimdi şu araya bir bak. Genelde ben ruşet kovanlarda ana çiftleştiriyorum. Ruşet kovanlarda çiftleşirse benim böyle bir şey kovanım yok. Küçük kovanlarım yok. Giderken yükü bozuyor. Ama bunlar bu çıtayı ben götürür mesela şimdi bu doldu ya bu kovan. Ben bunu büyük kovan alıyorum. Bu doldurduğu an sıkışmaya durdum büyük kovan alıyorum. Ha yine buna da bak şimdi göstereyim ben sana. Bu da sulandırma yapmış mı? Bir bak. Ha yapmış bak.
Tamam abi.
Ha sulandırma yapmış. Bir duman da üstümüze doğru geliyor zaten.
Olsun.
Bu seni rahatsız eder. Şimdi ben yine bunu ayırıyorum. Şu şekilde şöyle ortasını açıyorum. Az önce baktığımda ana vardı. Güzel siyah bir anası. Şimdi ben buna takviye arayacağım. Bunu böyle kapatıyorum idareten. Demin bu takviye ben hangisini aldım? Şundan mı almıştım? İnşallah bunda takviye çıkar. Ha, bu da baskın bayağı. Ha, yine Bismillahirrahmanirrahim. İnşallah bunda çıkar. Yani şunlar da benim arılarda en çok sevmediğim şey bunlar. Bunları sürekli şöyle koyarım kardeş. Bunlar ileri, ileride topluyor, biriktiriyor, mum yapıyor.
Evet.
Mum olmadan arıcılık zor oluyor. Mumun mutlaka olması gerekiyor kardeş.
Doğru.
Arı yavruyu sökmüş, yığılmış, iş bekliyor. Şimdi Allah izin verirse gideceğiz. Kayseri, Tomarza'ya gideceğim ben. Geçen gittik, gezdik. Daha bahar, acı bahar yani ballı çiçek yok. Beslemem gerekiyor kardeşim. Şekerin torbası bahalandı. Besleyemeyecek de orada. Orada arı aç kaldım, hepsi dökülür kalır.
Bak bunlar yavruyu sökmüş. Güzel de içine yavru vurmuş bak arı. Ama neden vurdu? Bu sene böyle her sene böyle vurmuyordu. Bir beklediği var burada. O beklediği de ayçiçeği. Ama ben ayçiçeğine kalmayacağım.
He.
Bu sene bu da biraz siyah petek ama mecbur kıştan kalan petekler. Bak şimdi üzerinde şu gelen arılar oraya gitmemesi lazım ama bunlar yeni çıkmış yavru. Yeni çıkmış yavrunun aklı ermiyor yani. Aklı eren çocuk ne yapsın? Anayı kesmiyor. Bunlar anayı kesmez. Yoksa arkadaşlar bunu yanlışlığıyla ben arıyla vereyim deyip de arılı verirse o anayı keser kesin. Çünkü genç ana daha hareketli. Bu eke analar daha ağır gidiyor. Bir de nasıl oluyorsa ben anlamıyorum. Genç anaları kesiyor kardeş. İçine mutlaka şey gitmemesi gerekiyor. Eke arı gitmeme, yani uçan bir arı gitmemesi gerekiyor. Taze çıkan yavrular bunu öldürmez. Bu anayı öldürmez kardeş. Ha, iki çıta bir e, poşet kovandaki arımız. Şöyle bir bakayım. Uçmakta olan var mı? Sen hemşerim burada uçucun, sen git. İki tane olsa da öldürebilir öbür anayı. Yani risk atmıyorum ben. Bir şey yüzde doksan dokuz virgül doksan dokuz olması gerekiyor. Heh, Bismillah dedik. Bunu da buraya koyduk. Şimdi bu arımız yavruyu söktüğü zaman beşinci güne kalmaz bu söker. üç çıta da yaklaşık. dört beş çıta işte olan arı kardeş. Yani ama geride unuttuğumuz bir şey var şimdi. Ona çıtasını verecek, ballı vereceğiz ona. Bu bal da her zaman olmaz da benim stok peteklerin içinden bazıları böyle şey olmuş. Çünkü bu arada bal kalmamış kardeş. Bu arı bayağı ha, şu bak. Şunlar bal bak.
Evet.
Bunu buraya verecek kardeş. Hava yağışlı olmasına rağmen yine de fazla saldırmadı Allah'a şükür ya. Arı mevcut fena değil. Bak artık dışına şey olmaya başlamış. Bu arım yaylaya giderse Allah izin verirse üstlük atarız inşallah. Bak arı. Her zaman ben tanımıyorum ya. Arı tanımaz. Sahibini tan tanımayan hayvan arı. Ama kokusuna alışıyor bak.
Olabilir abi.
İnsanın kokusuna alışıyor. Yabancı bir adam geliyor. Gelen adam alnının çatından vuruyor. Adam gittim yüzüm şişecek de işte şu olacak bu olacak. <laughs> <laughs> Ya işte arı. Alerjin olmasın, arı sokmasının faydası var.
Evet.
Bak ben virüs oldum. Üç gün sürdü benim virüs. Neden? Bu arı sokmasının yüzünden. Üç günde Allah'a şükür var ya. Burnum kapandı, boğazım ağrıdı, artık öksürdüm, öksürdüm, hapşırdık.
Bitti.
Üç gün sonra sabahına kalktım, hiçbir şey yok Allah'a şükür. Neden? Bu arının yüzünden. Bunu yaradan öyle güzel yaratmış. Bak adı arı. Adı arı. Temiz.
Evet.
Allah böyle bir, böyle bir nimet vermiş. Böyle bir hayvan vermiş işte. Hayırlısı. Kardeş niye diyorsunuz ya? Bu e, artık sezon biterken beraber şey olmuş. Bunları mecbur alıyor kardeş. Bak arı gelmiş. Buna günlük yumurta vurmuş. Bunu sen ende kamera göstermez onu.
Hı hı.
O, makro takman lazım. Yine şunu şuraya koyak. Yalnız arılardan da fazla da almıyor yani. Şimdi buraya da zayıf düşürmemek gerekiyor. Ha gittiğim yer tam iyi olacak olursa bunlar hep orada oğula gider bu arılar. Onun için oraya ne kadar zayıf arıyla, dört çıtalık arıyla gittim çok şahane oluyor. Gittiğimiz yerler yani. Orada Ballı Baba diye bir çiçek var. Yağmurlu giderse Ballı Baba'nın çiçeği tepesi aşağıya. Yağmur etkilemiyor bunu. Arı güzel bal getiriyor ondan. Güzel de yavru vuruyor. Yavrusu çok sıhhatli oluyor onun. Kardeş bunu evin orada arılara götüreceğim. Ben şimdi bunu ben bir bakayım şöyle. Maşallah, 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 maşallah. Mecbur alacağız bunu kardeş. Şimdi bundan fazla almak zorunda kalacağım ben.
Hı hı.
Çünkü gittiğimiz yerde oğlu verecek. Oğula gittiği zaman bal vermez kardeş o arı. Biz sürekli doping yapmadığımızdan arı çabuk oğula gidiyor. Ha, maşallah bu da güzel. Şimdi bunun peteğini, ballı peteğini verek. Şimdi bu ballı petek buna kan yaptı kardeş. Onu sana söyleyeyim. Çünkü arada çok böyle az bir şey kalmış içinde.
Evet.
Ama gene de dışarıdan geliyor az çok yani. Gelmiyor değil. Yalan söylemiş olur gelmiyor dersek.
Bak ben bu elekleri anlatmıştım önce.
Hı hı.
Bir yere giderken ben bezi kaldırıyorum. Bunu atıyorum. Bundan sonra uçucu hazır. Şimdi şuraya bir de şuna bakalım bakayım. Bir tane daha alabilirsek, bir iki tane daha. Bu, bu amblem de bizim şimdi yeni bal şeyimiz yani Kadirli.
Evet.
Ağaca daha bal diyor. Allah izin verirse bal paketli yerimiz olacak.
Hı hı.
Bak önce ben buna bir ballı petek attım mıydı bak. Ballı petek bal az kalmış bak. Görüyor musun bak.
Oo, sap, sapsarı.
He. Ballı attım. Atmazsan kardeş. Tadı yok bu işin. Atmamız gerekiyor yani. Olursa, olmazsa yalnız Allah'a şükür aç değil bak. Bu arada açlık yok. Fazla şey yok. Ben böyle baskın arılarından gittim Kayseri'de çok zararını gördüm kardeş. Bir tane de bundan alalım. Bunu fazla alamam. Vallahi hiç kardeş arılar kalkması gerekiyor bu arılar. Arılar kalkması gerekiyor. Zeytin, zeytin de maşallah çiçeğin üstüne de duruyor ya. Bu ana tam bir yaşında kardeş.
Hmm.
Bir yaşında. Bu artık bu sene randıman şey senesi yani verim senesi bu sene.
Evet.
Şimdi arıcı mısın? Arıcılık yapmak için stok peteğin olacak kardeş. Stok petek olmadı mı? Hele arı başına birer tane de ballı çita ayırman lazım. Bazı kriz senelerinde o ballı çiteye verdiğin zaman şu oluyor yani, iyi oluyor. Neyse kardeş, evin orada arılara gidelim.
Tamam.
Onu da vererek bugünkü konu bitsin, tamam mı kardeş? Tamam. Kardeş geleceğimiz yere geldik. Şimdi sen kameracı kardeş, sen şu körüyü alıyorsun eline.
Ver abi.
Çünkü ben ikisini hep götüremem.
Tamam.
Arkadaşlar ben bunu getirdiğim yer bir kilometre tam. Yani bin metre. Belki çok uzağa gitti bu yavrular ölür diye akıllarına gelmiyor. Geçebilir yani akıllarına. Şimdi bismillah. Şimdi önce şuraya koyak. Daha çiçeği var ama kaldıracağım arıyı yani. Önünde de bagaj çiçeği var.
Evet.
Ama kaldırmak zorunda kalıyorum yani. Aslında biraz e, ayçiçeğin uzun süre kalmam da yavru vuruyor. İlk fırtta güzel yavru vuruyor. Şimdi bu arının ben üç çıta bir arı yavruya geçmiş. Yavrunun ağzını kapatmak üzere. Ha, şimdi buna takviyesini vereceğim kardeş. Bunun kontrolünü yaptım zaten.
Hı hı.
Yine buna da bu takviye veriyor. Bismillahirrahmanirrahim. Ha, şimdi dört çıta görünüyor. Bu yavru söktüğü zaman bu beş çıtayı basar bak. Kendisi de vuruyor zaten. Şunların ikisinde, ikisinde yavru var. Bu konu yani senin analandırdığın arının güçlendirme sistemi yani. Bu şehir güçlendir. Bu şehir bir takviye buna yeterli.
Anladım abi.
Bu ana genç olduğunda şimdi bunun tamamına yavru vurabilir. Gittiğimiz bahar iyiyse tabii. İyi olursa. Bazı sene kurak gidiyor olmuyor arkadaş. Yapacak bir şey yok. Madde bir. Ha. Ya arının önünde ot, ot basmış. Bu arı biraz hırçın. Az uzaktan dur.
Tamam.
Biraz ot basmış bunun önünde de. Çalışıyorsa ot basmış yani. Onu şimdi temizleyeceğim. Ben zaten bunu arılıktan getirdim buraya. Orada atları merdivenli. Burada merdiven falan yok. Kardeş güzel arı şunun tamamını vurmuş ve ha, onu da göstereyim. Şimdi bak maşallah. Bak gördün mü?
Evet.
Ağzını kapatmış.
Evet.
Yani ne demek bu? Artık işçi arı yavrusu sayılıyor. Şimdi ağzını bak düzgün kapatmış. Yumruğu kapatsaydı erkek arı olurdu. Bazen döllenmiyor. Bak güzel yavru vurmuş. Bunun tamamını vurmuş hemen. Şu karşıdaki de öyle. Ama ben yine de bu arı daha güçlü olsun diye Bak yeni çıkmış yavrular bak. Bunlar bu anayı öldürmezler. Hemen ağzını kapatmışlar, ekeleşmiş o. Bunu da buraya veriyorum kardeş. Bu arı bir daha takviye falan istemez. Gittiği yerde bu arı arı olur. Tabi bahar iyiyse. Cenab-ı Allah kısmet ederse, Allah izin verirse bunlar iyi olacak diyorum. Yalnız bir ihmallik olmuş bende kardeş. Bak bu da dört çıta bir arı ama ben buna buna da bir takviye vereceğim. Yalnız arkadaşlar şimdi başından geçenler olur, geçmeyenler olur, bilenler olur, bilmeyenler olur. Şimdi ben bu arıları bugün yaklaşık yüz tane ana e, faaliyete geçti. Buradan yükleyip gideceğim. iki yüz tane de benim şey var, ana arı var. Oraya yerleştirirken ana arı ile taze anaları karıştırmamam gerekiyor. Bunların üstlerinin hepsini boyalarım ben. Oraya vardığında yaklaşık şöyle bir yirmi metre, on metre ayrı bir yere bunları dizerim. Öbür e, ana arıları da belli bir yere, ondan on metre daha yan tarafa dizerim. Çünkü yanlışlığıyla oraya ilk indirdiğinde yanlışlığıyla eke arıların o taze analara akma yapıyor. Akma yaptı, anayı kesiyor. Genelde anayı öyle kesiyor. Yoksa kolay kolay yük, bazıları diyor ki efendim benim anam e, çiftleşmedi yolda keser mi? Kesmez. Yeter ki ne? Ana arılarına yan yana koymasınlar. Ayrı olsun yani, en azından bir on metre gibi rüzgardan tarafa koysunlar. Yani rüzgarın ters yönüne koydular mı esen rüzgar onu oraya düşürür. Buradaki işçi arılar şu ekeği eğer o taze analı yerlere düşer. Üç tane düşsün o anayı keser. Acımazlar yani. Sağlıcakla kalın kardeş. Göçeceğim Allah izin verirse haftaya bugün inşallah. Cuma günü naklimi alacağım. Göçeceğiz kısmet olursa.
Güle güle git abi. Yolun açık olsun.
Bir daha görüşürüz Allah izin verirse. <laughs> Bütün arıcı arkadaşlara bereketli, güzel yıllar diliyorum. Allah, Cenab-ı Allah hepimizin emanı yemesin. Herkese bol bereketli günler diliyorum herkese.
Amin abi. Teşekkürler.